16. testimizin çözümüyle birlikteyiz. Başlayalım hemen. Görselde aynı büyüklükte ve aynı duvar yapısına sahip iki oda bize verilmiş. Araştırmacı odalara birer desibel metre koyup eşit şiddette bağırdığında birinci odadaki desibel metrenin gösterdiği değerin daha büyük olduğunu görmüş. Bu farklılığın nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye bana soruyor. Şimdi odaları incelediğimizde birinci oda boş bir oda, ikinci odada eşyalar var. Buradaki eşyalar sesin bir miktar soğurulmasını sağlıyorlar. Bu nedenle sesin şiddeti daha düşük işitiliyor. Bakalım hemen birinci odada duvarların sesi daha fazla yansıtması. Bakın buradaki durumda içeride eşya olmadığı için birinci odada ses daha fazla yansıtılır. Bu nedenle sesin şiddeti daha yüksek ölçülmüştür. Bu doğru. Ama emin olmak için diğerlerine bakalım. Birinci odada evin duvarları sesi daha fazla soğurmaktadır diyor. Hayır, daha fazla yansıtıyor. İkinci odada eşyaların sesi daha fazla yansıtması. Hayır, daha fazla soğurmasıdır. Gittim. Son şıkka da bakalım. İkinci odada eşyaların sesi daha az soğurması. Hayır, daha fazla soğurması. Bu da gitti. Cevaptan da emin olduk. A şıkkı. Gürültü kaynağına yakın ve birden fazla bina içeren sitelerde binaların konumları ve alınacak bazı önlemler ile gürültüye neden olan sesin binalara ulaşması engellenebilir. Bina grupları yapılırken gürültü kaynaklarının düşünülmesi ve yansımaya neden olabilecek durumlardan kaçınılması gerektiği bize ifade edilmiş. Buna göre yukarıdaki bina yerleşimlerinden hangileri gürültüyü azaltacak şekilde tasarlanmıştır diye bana soruyor. Hemen bakalım. Şimdi gürültü kaynağı burada. Her yerden burada bir yansıma ortaya çıkabilir. Burada düşünülerek yapılmış bir durum yok. Gitti. Dikkat ederseniz bakın burada gürültü kaynağından gelen ses dalgalarının buraya çarpıp geri gürültü kaynağının olduğu yola dönmesi sağlanabilir. Yani içeriye giren ses miktarı burada daha azdır. Yani burada gürültü azaltılabilir. Bu tarafa bakalım. Burada dikkat edersen direkt perdeleme duvarı koymuş. Yani burada yolda oluşan gürültünün içeride kalmasını sağlıyor. O zaman bunda da düşünülmüş. 2 ve 3 D şıkkı oldu cevabımız. Farklı maddelerden yapılmış K, L ve M levhaları şekildeki gibi hoparlörlerin önüne konulmuştur. K, L ve M levhalarına aynı uzaklıkta bulunan hoparlörlerden eşit şiddette sesler gönderilmiştir. Cisimlerden yansıyan seslerin şiddeti ölçülmüş ve aşağıdaki grafik çizilmiştir. Buna göre K, L ve M levhalarının en az pürüzlü olandan daha fazla pürüzlü olana doğru sıralanması aşağıdakilerden hangisindeki gibidir diye bana soruyor. Şimdi burada yüzeyinde çok fazla miktarda pürüz varsa ne yapacak? Sesi daha çok soğuracak. Pürüz miktarı azsa yüzeyinde demek ki daha çok sesi yansıtıp daha az sesi soğuracak. Dolayısıyla daha fazla sesi yansıtacağı için sesin şiddeti daha fazla işitilir. Burada sesin şiddetinin en fazla işitildiği L. O zaman burada ben en az pürüzlü olan L diyebilirim. L'den sonra M sesin en az şiddette işitildiği, yani buradaki yansıyan sesin şiddetin en az olduğu K'da ise yüzeyin daha pürüzlü olmasını beklerim. Dolayısıyla şu şekilde bir sıralama olması gerekiyor. Bu da A şıkkında var. Öğretmen kurduğu hipotez ile ilgili aşağıdaki düzenekleri hazırlıyor. Özdeş 3 karton kutunun içine çalar saat yerleştirerek birinci karton kutudaki saatin etrafını pamukla, ikinci karton kutudaki saatin etrafını süngerle, üçüncü karton kutudaki saatin etrafında betonla doldurarak kutuları kapatıyormuş. Öğretmen çalar saatin alarmı çaldıktan sonra çıkan seslerin şiddetlerinin farklı olduğunu ve hipotezinin doğrulandığını gözlemlemiştir. Buna göre öğretmenin kurduğu hipotez aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yani burada biz farklı maddelerin sesi soğurma miktarlarının da birbirinden farklı olduğunu gözlemlemişiz. Hemen bakalım. Farklı sesler farklı ortamlarda farklı duyulur. Hayır, buradaki ses kaynakları aynı. Gitti. Sesin yayılma sürati madde cinsine bağlı değildir diyor. Şimdi sesin yayılma sürati maddenin cinsine bağlıdır. Burada yapılan deney de bununla alakalı değil zaten. Gitti. Sesin yayılması için maddesel ortam gereklidir. Şimdi bir maddesel ortamın olmadığı, yani boşlukta havası vakumlanmış bir yerde bir deney yapacaksın. Bir de buradaki maddesel ortamlardan herhangi birini kullanarak deney yapıp karşılaştıracaksın. Ama burada maddesel ortamın olmadığı bir düzenek olmadığı için ben bu kıyaslamayı yapamam. Gitti. Farklı maddelerin sesi soğurma miktarları da farklıdır. Evet, buradaki kullandığım yalıtım amacıyla kullandığım maddelerin birbirinden farklı olması onların sesi soğurma miktarlarının birbirinden farklı olduğunu bana gösteriyor. Dolayısıyla benim buradaki öğretmenimin yaptığı hipotez bu olabilir.